Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili balıklar, ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, kahvemi içtim, sizin niyetinize kapattım. Genel olarak yorumlayacağım. Beni izleyen, beni bekleyen sevgili abonelerim, sizler için güzel bir kahve falı bakalım. Tabii beni ilk defa izleyenler de olabilir. Şu anda videomla denk geldiyseniz sizler de hoş geldiniz. Niyetinizi alarak, dileğinizi tutarak siz de beni dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım belki sizin de duymanız gerekenler olabilir. Evet, kahve falıma baktıktan sonra hemen ardından tarot kartlarımı yorumlayacağım. İş ve aşk hayatınıza bakacağım. Abone değilseniz abone olarak, videomu beğenerek, yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Bu arada özel danışmanlık, tabii ki özel danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Bunun için videomun açıklama kısmında WhatsApp linki var. Oraya tıklayıp bana direkt WhatsApp'tan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz ve bilgi alabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim ve şöyle fincanımızı açalım sevgili balık burçları. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Üzerinizde ciddi bir nazar etkisi var. Bu nazar etkisinden dolayı yani siz bu ara çok duygusal hissediyor olabilirsiniz. Böyle durduk yere, olmadık yere ağlamak gelir içinizden. Bir ağırlık hissedersiniz. Bir nazar etkisi var üstünüzde. Ondan kaynaklanıyor. Evet, sevgili balık burçları, bir hedefiniz vardı. Bu maddi bir konuyla alakalı bir şey yapmak istiyorsunuz. Belki bir şey almak istiyorsunuz veya işte bir yatırım yapacaksınız veya parasal konularla ilgili özellikle yapmak istediğiniz bir durum var. Bunu 3 vakitte gerçekleştireceksiniz. Ya 3 hafta ya da 3 ay içerisinde. Ve çok güzel olacak arkadaşlar. Hayal ettiğinizden de güzel olacak. Bir şey almak istiyorsanız onu alıyorsunuz diyor. Eğer bir para beklentiniz varsa, gelecek olan bir paranız varsa onun geleceğine işaret ediyor. Maddi anlamda güzel bir değişimin, dönüşümün yakın zamanda hayatınızda olacağını gösteriyor sevgili balıklar. Evet, bu arada size çok yardımı olan, çok desteği olan bir adam olacak. M harfi, D harfi, A harfi isminde, soy isminde olan bir adamın işle ilgili bir konuda size destek olacağını görüyorum. Böyle çok büyük bir iyilik yapabilir size. Ciddi manada destekleyebilir. Bir sıkıntınızın gitmesinde size yardımcı olabilir.
Bu konuda o kadar ferahlayacaksınız ki. İki kişi de var ki bu konuda ferahlamanızı istemiyorlar ama siz ferahlayacaksınız arkadaşlar. Bu ara sakin kalın. Çok sinirlenmenizi bekleyen, bakın bunlar kim arkadaşlar? Sizi sinirlendirmeye çalışıyorlar. Böyle sinirlenseniz de gemileri yaksanız, hani yanlış kararlar alsanız diye uğraşıyorlar, bekliyorlar. Bakın sinirlenmeyin, sakin olun. Bu ara özellikle sizinle bu şekilde uğraşan insanlara karşı sakin tavırlarınız aslında onlara daha da iyi ders verecektir. O yüzden arkadaşlar amacına ulaştırmayın bu insanları. Ki öyle de yapacaksınız. Ben size güveniyorum. Balık burcu akıllıdır. Ne yaptığını bilir, ne yapacağını bilir. O yüzden bu durumu da atlatacağınızı gösteriyor sevgili balıklar. Evet. Çok inandığınız, çok güvendiğiniz birisi var. Sevdiğiniz insan diyeceğim. Çünkü bakın burada daha çok gönül bağı kurduğunuz bir insan olarak göründü. Ona çok inanıyorsunuz, çok güveniyorsunuz ama onun için birilerini kırmayın veya birilerine sırtınızı dönmeyin. Özellikle aileniz, sevdikleriniz arkadaşlar, çok karşınıza insanları almamaya çalışın. Tamam, birini seviyor olabilirsiniz, duygular hissediyor olabilirsiniz ama herkesi de silmeyin, herkesten de uzaklaşmayın. Çünkü yalnız kalmak istemeyebilirsiniz. Özellikle sevdiğiniz insana çok fazla fedakarsınız. Lütfen sevgili balıklar, bu fedakarlıklarınızı bir kez daha gözden geçirin. Bu kadar fedakarlık yapmak belki de sonradan size düşündürebilir. Seviliyorsunuz ama birazcık daha böyle dengede her şeyi tutmak lazım. Yani ne deniyor? Alma verme dengesini korumak lazım. Sürekli sizden giden bir fedakarlık sonradan sizi düşündürebilir. Ama şunu söyleyeyim, çok güzel bir yüzük çıkmış. Değerinizi, kıymetinizi bilen birisi hayatınızda var ise, onu hissediyorsanız, evet bu kişi benim değerimi, kıymetimi biliyor veya bu kişi benim değerimi, kıymetimi bilecek dediğiniz birisi varsa onunla yüzük niyetinde ilerliyorsanız çok güzel bir yüzük çıkmış arkadaşlar. Evlilik yolunda, hayırlı bir yolda ilerleyeceğinize işaret ediyor. Ve şöyle söyleyeyim, tartıştıysanız sevdiğiniz insanla şunu bilin ki çok üzgün. Hiç kendini iyi hissetmiyor. Çok üzgün ve sizsiz yapamıyor bu insan, bilginiz olsun. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili balıklar.
Güzel bir dileğiniz var. Dileğiniz olacak, kısa bir zamanda olacak. Tüm kıskançlıklara rağmen olacak diyeceğim. Çünkü bu dileğiniz olurken böyle sizi çok rakip gören insanlar var çevrenizde ama sizin için sevinçler göründü sevgili balık burçları. Yalnız böyle tartışmaların olduğu bir yerde oluyor olabilirsiniz şu anda. Tartışmalar olabilir etrafınızda ya da böyle beşli bir zamanda yaşanabilir. Sizin bazı şeyleri böyle etrafınızdaki o insanların arasında yaşanan sıkıntıları aslında düzeltmek için çabalayacağınızı görüyorum. Bakın stresli insanlar var biraz etrafınızda. Onları sakinleştirmek isteyeceksiniz. Yani böyle çözümleyici bir etki, bağlayıcı bir etki yapacaksınız. Sıkıntıda giden bir işin toparlanmasında büyük bir etkiniz olacak. Kendi işinizde olsa bu, bir başkasının da işi olabilir. Evliyseniz eşinizin işi olabilir. Ama bir etkiniz olacak arkadaşlar. Bu her şey olabilir. Yani manevi bir etkiniz olur. Fikir olarak bir şey söylersiniz. Dersiniz ki bak şöyle bir şey yap. Ama öyle bir fikir verirsiniz ki gerçekten gidişatı değiştirebilir. Anlatabiliyor muyum? Bir iş konusunda, işle ilgili konuda sizin çok güzel bir etkinizin olacağını gösteriyor. Ve bu anlamda gerçekten size teşekkür gelecek. Teşekkür gelecek. Biri size teşekkür edecek. Senin sayende oldu, senin sayende başardım veya senin sayende başardık diyen birileri olacak arkadaşlar. Takdir, tebrik ve teşekkür toplayacaksınız. Evet, şöyle fincanımı ve tabağımı yorumladım sevgili balık burçları. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım. Aşk hayatınıza ve iş hayatınıza ayrı ayrı bakacağım her zamanki gibi. Sevdiğiniz insanla ilgili odaklanabilirsiniz. Onu düşünebilirsiniz. Onunla ilgili soru sorabilirsiniz. Şöyle bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizler için sevgili balıklar. Şimdi çok fazla üçüncü kişileri anlatıyorsunuz bazı konuları veya karşı tarafı anlatıyor. Bu kadar anlatmamak daha iyi olabilir. İlişkinizin üzerinde çok göz var. Sizin üzerinizde çok göz var. Onun üzerinde çok göz var. Birbirini seven ama bir araya gelmesi çok kolay olmayan iki insanın enerjisi açıldı. Bu da hep böyle çevreden, etraftan sebep ama şöyle kartı göstermek istiyorum.
Yan yanasınız, el elesiniz. Yani sizi birileri ayıramaz, uğraşsa da ayıramaz arkadaşlar. El elesiniz, yan yanasınız, birlikte bir hayat kurmak niyetindesiniz. Bunu yapabileceğinizi düşünüyorsunuz, bunu yapabileceğinize inanıyorsunuz ve bunu yapacaksınız diyor. Yani üçüncü kişi etkileri sizi üzen, negatif etkileyen durumları bir anda bertaraf edeceksiniz her ikiniz de. Ama çok göz var üstünüzde. Yani her söylenene böyle aldırmayın. O da sizde. Her söylenene aldırmayın. Özellikle de siz şu ara hiç aldırmayın. Yani onunla ilgili gözünüzle görmediğiniz bir şey olmadığı sürece lütfen arkadaşlar duyduklarınızı çok aşırı ciddiye almayın. Aşk hayatınızda çünkü üçüncü kişi etkilerinden dolayı böyle biraz sıkıntı yaşadığınızı gördüm. Ama bunu da atlatabilmek sizin elinizde ve atlatacaksınız. Bakın değiştireceksiniz, dönüştüreceksiniz. Güzel anlamda dönüştüreceksiniz bazı şeyleri. Ama sizin katkınız çok. Aranızdaki durumda en çok sizin emeğiniz var. En çok sizin katkınız var. Duygusal anlamda da böyle. Yani her anlamda böyle. Çok uğraşıyorsunuz mutlu olmak için. Karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Ama üçüncü kişileri aldırmayın. Bir de telefon konuşması, mesaj, telefon bekliyorsanız her an gelebilir. Ama ben bunu böyle bir 5 gün veya 15 gün içerisinde olarak yorumlayacağım. Beklediğiniz haber sevdiğiniz insandan gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle aşk hayatınızı da yorumladık. Bir de iş hayatınıza bakalım sevgili balıklar. Bakalım iş hayatımızla ilgili neler söyleyecek kartlarımız. Öyle başarılar elde edeceksiniz ki iş hayatınızda ya da eğitim hayatınızda öyle başarılar elde edeceksiniz ki gerçekten yanınızda olan olmayan insanları fark edeceksiniz. Hani dostun başarısına sevinmektir asıl olan ya. Gerçekten sizin dostunuz olan, yanınızda olan insanları göreceksiniz. Çünkü ciddi bir yükselişiniz var, ciddi bir başarınız var. Ama bu durumdan, ya bu durum öyle bir durum olacak ki arkadaşlar, işle ilgili değişim, yükseliş, başarı çok güzel anlamda verdi. Ama dedi ki sana dedi gerçekleri gösterecek bu yaşadığın başarı. Kim yanında kim yanında değil onu göreceksin dedi kartlar. Bu sizin dostluk, arkadaşlık alanlarınızda da olabilir. İş alanınızda da olabilir. Yani iş çevrenizde de olabilir. Gerçekleri göreceksin dedi. Ama dedi başaracaksın dedi. Başarı sizi daha çok aslında odaklayacak. Onu da söylemek isterim. Olumsuz etkileneceğiniz bir durum olmayacak. Yeni bir iş kurmak, iş girişiminde bulunmak niyetindeyseniz Bununla ilgili böyle çok kalabalık konuşmalar mı yapacaksınız arkadaşlar? Böyle herkes bir şeyler söylüyor gibi. Herkes bir fikir veriyor, herkes bir şey söylüyor. İşi kiminle yapacaksanız o kişiyle iletişimde olmanızda fayda var. Yani ortaklı bir iş yapıyorsanız bu konuyla ilgili karşınızdaki kişiyle iletişimde olmanızda fayda var. Çünkü kafanız çok karışıyor. Yani bir şeylere adım atacaksınız, düşünmekten adım atamıyorsunuz. Herkes bir şey söylüyor. İş hayatınızda, iş konularınızda kendinizi ve iş yapacağınız kişiyi daha çok dikkate almanız sizin için daha iyi olacaktır sevgili balık burçları. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.